Necip Fazıl'ın Dilinden Ham Yobaz ve Softa. Mezhep olmaktan ziyade mezheplerin en tehlikelisinden beter. Meşrep sapıklığını ham yobaz ve kaba softa diye yaftalayabileceğimiz modalaşmış ruh haleti koluna bağlayabiliriz. Yaygın bir modalaşma, komikleşme. Felaketin felaketi bu durum. Tanzimat ve doğrudan doğruya İslam'dan nefrete sürüldüğü Cumhuriyet devrinde nasipsiz, mayasının tersinden tecellisi halinde karşımıza küfür yobazı ve batıcılık olarak çıkmıştır der. Ham yobaz ve kaba softayı şöyle resmeder. O inandığı veya ezbere benimsediği meseleler üzerinde kafası betonlaşmış ve bütün elastikiyet yani esneme kabiliyetini yitirmiş bir tiptir. Ona dar alınlı, kirpi saçlı, nefret çakan gözlü, iştiha hortumu burunlu, kazma dişli, çalı süpürgesi sakallı bir fizik biçebilirsiniz. Bütün bu mübarek uzuvların nurunu atmış ve cesedini alıkoymuştur. Kahır ile rahmet, inat ile sebat, gurur ile vekar, nefretle muhabbet, posayla öz, acı ile tatlı, hülasa zıtlar ve makbul olanlarla olmayanlar arası yerine göre müsbet ve ahenk duygusundan mahrum, hadiselerin tersine döne döne giden daire kavislerinden gafil, tek çizgi üzerinde dar ve hasis bir ruh. Neticede ve din sahasında sabit ve mukaddes ölçüleri çileli bir idrakle anlayan değil, kaba, nefsaniyetine indiren bir seciye çıkıyor karşımıza. Eğer daima ve her sahada hak ve hakikati katleden bu seciyeye karşı durmak için hiçbir nokta üzerinde kenetlenmemek ve muallakta kalmak gibi bir ölçüye varacak olursak, bu defada gerçeği büsbütün elden kaçırır ve yobazlıkların belki en tehlikesine düşmüş oluruz. Öyleyse her şey zıtlar arası bir kıvam meselesinden ibarettir ve yobazda bu kıvam dehasından eser yoktur. Onun için her şey siyah ya da beyazdır. Ara renkler yoktur. Aşksız, çilesiz, bilgisiz, hikmetsiz, yobaz, saffet devrimizde ortada görülmez. Asr-ı Saadet'te ve tabi'in döneminde bunlar yok. Osmanlı'nın ve Selçuklu'nun gelişme döneminde de bunlar yok. O devrin Emir Buhari, Molla Fenari, Zembilli, İbni Kemal, Ebu Suud Efendi gibi şeriat bağı ve din hakikati, İslam ahlakı ve iman celadeti, tasavvuf zevki ve meçhule hürmet şiarı içindeki büyükleri tarafından yoğrulan İslam iklimi hemen her devre sonra Kanuni'nin Şeyhülislamları nasb ve tayinle getirmeye başlamasını takip ederek bozuldu ve artık hatır, gönül, korku ve menfaat fetvaları yağmaya başladı. İktidarın elinde olan Din insanları softa yapıyor ama işe yaramaz, kaba, ham, yobaz yapıyor. Böylece din hükümlerini sertlikle veya yumuşaklıkla keyfine göre mübalağa eden, yani kıvam ve ayarını bozan ham yobaz ve kaba softaya yol açıldı. Kanuni'den evvel Şeyhülislamlar meşveret yoluyla gelirken Denizler ve Karalar Hakanı'nın bu tutumu üzerine aynı yobazlık karakteri orduda ve medresede de yuvalandı. Ve bu defa doğru yolun yanlış şeklinde zehirine mıhlanıp batınını elden kaçırmak diye çerçeveleyebileceğimiz başka bir sapık kol peytahlandı ve tanzimata kadar geldi. Miladi on altıncı asırdan yola çıkıp on dokuzuncu asır başlarına değin bu üç buçuk asırlık devre tek cümleyle ham yobaz ve kaba softa çağıdır ve o zamanlar İslam'ı heybet ve şevketle temsil eden Türk'ü zaman ve mekan dışına itici bir şeamet berzahı. Necip Fazıl'a göre Kanuni'den sonra din bozuluyor, ordu bozuluyor, devlet bozuluyor, insanlar bozuluyor. Laf anlamaz, söz dinlemez, saplantılı tipler ortaya çıkıyor. İşte buna söylüyor Necip Fazıl, ham yobaz ve kaba softa diye. Cumhuriyet dönemini zaten ele almıyor, onu tamamen İslam düşmanlığı üzerine kurulmuş kabul ediyor. İslam'ın bütün müesseselerini yerle bir eden bir rejim olarak ortaya çıktığını söylüyor. Cenab-ı Hak her türlü sapkınlıktan, sabit fikirlikten, zulümden, işkenceden, cinayetten, laf anlamamazlıktan muhafaza buyursun.